Kadere bak. Kimler kimlerle beraber. Hadi Arif Usta. Yeter bu kadar, kalk gidelim.
Cumhurbaşkanım.
Ne vardı bu kadar içecek Arif?
Vallahi bir daha Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım, bir daha içmeyeceğim.
Ne Cumhurbaşkanından bahsediyorsun lan sen? Benim ben Cem.
Ha, sen miydin?
Hadi gidelim artık, yeter ya.
Her şey iyi de biz neyle gideceğiz ya?
Ya neyle olacak oğlum, benim araba var ya, onunla gideriz.
Arabayla olmaz, ceza yeriz.
Ya korkmayın ya, gündüz vakti ne cezası ne çevirmesi, gidelim işte. Allah Allah. Geliyor musunuz? Gelmezseniz gelmeyin ya.
Lan güpegündüz alkol mü aldın?
Nereden çıkardınız memur bey? Ne alakası var ya?
Z çizerek geliyordun.
Ya memur bey, benim sevgilimin adı Zeynep de ben sürekli onun baş harfini böyle Z harfini çizerek araba kullanıyorum.
Alkollü araç kullanmaktan arabayı bağlıyorum. Ehliyetine de el koyacağım.
Yapmayın memur bey ya. Olmaz ki böyle şimdi. Bir saniye.
Efendim kıymetli kardeşim Cüneyt.
Lan böyle bir şans olur mu ya? Lan gündüz gündüz ne çevirmesine takıldın. La ilahe illallah.
Arkadaşlar, Cüneyt arkadaş polise yakalanmış.